Alo.
Ha!
Alo.
Alo.
Ben Kurtuluş.
Abim benim, hoş geldin, nasılsın? Ya şapkandaki tüyden tanımamız lazımdı. İşte amatörlük, ne yapacaksın?
Kusura bakmayın, ay, uçak gelirken o kadar çok mola verdi ki o yüzden biraz geciktim bu Kindergarten Schwansteiger.
Ne güzel de Almanca konuşuyor. Ağzına da çok yakışıyor abi. Biz işte tek dilde kaldık, kusura kalma. <laughs> Abim benim. Ben pet shopçuyum, Aslan. Bu da benim asistanım Beşer. Biz abi kusura bakma biraz ani oldu, telefon açıp söyledik ama yani. Genco dayınlarla çok yakınız biz yani. Çok yakınız. Fevriye teyzemgil bahsettiler senden. Biz de dedik abimizi evimizde bir misafir edelim yani.
Vallahi beni bu son günlerimde çok mutlu ettiniz Aslan.
Son günlerim. Hayırdır abi, indirime mi girdin?
Yok, beni indiriyorlar Aslan. Üç aylık ömrüm kalmış benim. Aslında Türkiye'ye gelmezdim ama şimdi dayım Genco'yla aramız bozuk ya. Dedim onunla küs gitmeyeyim öbür tarafa.
Allah Allah. Boş ver be abi, takma şimdi, moralimizi bozma be. Yol yorgunusun abicim. Gel gidelim Genco dayına sarıl, hatta belini, kemiğini, her yerini kır. Güzel bir hasret gider. Zaten bu üç aylığa takma abicim. Nedir bu üç aylık ya? Bütün doktorlar hep aynı muameleyi yapıyor. Nereden biliyorsun bir sene beş sene yaşamayacağını, değil mi abi? Mevla bilir. Takdir ilahi. Buyur abi önden, buyur abi önden. Biz seni yaşatırız abi, merak etme. <laughs> Bana bak, enayi uyanmasın ha. Genco bittin sen. Ben bunu var ya üstüne bir salacağım, aklını kaybedecek ha.
Ya kızım azıcık halden anla. İki haftadır sana bir fiske bile vuramıyorum. Canım çekti iyice.
Kubat'ım sen tehlikeli bir hayvansın biliyorsun değil mi?
Bana bak, senin yerinde olsam acık kaçarım değil mi? Ama dikkat et, yer yer yosunlar var. Kayarsın yani.
Ha, inceden avans veriyorsun yani. O zaman ben ufaktan halledeyim.
Kaç tane?
Anam Allah'ım!
Ya kızım hemen saldın ya kendini. Çuval gibi attın ya yere. Hiç zevkli olmuyor böyle. Acık direnç göster be. Nihale. Kız Nihale. Anam bayıldı ya Nihale. Nihale kurban olurum sana. Nihale kalk kız.
İyi de güzel abim. Ne olacak bugüne kadar yaptığın dosyalar, deneyler, belgeler?
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık. Aç kaldık. Atom fiziği de, profesörlük de yerin dibine batsın. Bundan sonra başka bir adam olacağım.
Nasıl bir yani nasıl başka bir adam olacaksın abi?
Babamı mezara itenlerden daha gaddar, daha acımasız.
Lan bir güneş doğuyor.
İntikam hikayelerine bayılırım.
Ben de.
Bundan sonra kadınları evlenme vaadiyle kandırıp Nova'ya salacağım. Artık kadın düşmanıyım. Uçakta bin tane paraşütüm olsa düşen bir kadına bir tanesini bile vermem.
Lan! Çek lan! <clears throat> Gel buraya, gel, gel. Benle bir arkaya doğru gelsenize, bir şey vereceğim size. Çok güzel. Buyurun canım benim. Sen kal. Sen onu oyala.
Genco, niye dolanıp duruyorsun akbaba gibi?
Bittim ben Asoş, bittim ben, bittim. Kurtuluş geliyormuş ya.
E ne olmuş geliyorsa sen de çok abarttın ama.
Sen biliyor musun Kurtuluş kim? Kurtuluş geliyor. Annem mesaj atmış misafirim var diye. Evliliğimizi bozmaya çalışıyor kadın resmen canım.
Hiçbir şekilde bozamaz. Aman zaten sahte evlilik yaptık be. O kadın biraz fazla abarttı bu işi. Şu aslan bu evden gitsin. Sonra oğlunun turşusunu kurar.
Bana bak. Hani aslan gidince gerçekten evlenecektik?
E düşünürüz canım. Hele bir gitsin de.
Tamam da aslandan önce ben gideceğim Asalet.
Hiçbir yere gidemez. Düşünsene. Yalan bile olsa sevdiğin kadın yanında duruyor.
Tamam da Asaletçim sorun sen değilsin ki, sorun Kurtuluş. O ne pisliktir, bana ne pislikler yaptı bir bilsen. Buraya geliyormuş canım. Onun yürüdüğü yerde ot bitmez. O kadar pisliktir yani. Bütün huzuru bozar. Şeytan görsün yüzünü.
Şeytan görmüş zaten. Bence Aslan yaptı bu işi. Senin o adama sinir olduğunu anladı, onu buraya getirdi. Aklı sıra seni evden kaçıracak. Sen gidince ben de gideceğim zannediyor. Hiçbir yere gitmiyorsun. Buradasın.
Buradayım da bari odada kalayım. Odadan çıkmayayım ha.
Allah! Ne yaptın kız adama?
Uçaktan aşağı attım. Ama heyecan yapma. Paraşütü de gönderdim. Artık bilimle o paraşütü yakalar, kendini kurtarır. Değil mi? <laughs> Herkese de ders olsun. Anam, sen nesin be? Lan Ceylan mı bu?
Ben mi? Türkücü Ceylan mı?
Yavrum sen gel bakayım şöyle şuraya geç. Geç. Benim... Kalk. Benim yok öyle benim. Gördün ne yaptığımı aynı. Bir... Sen de yanaş bakalım şöyle. Kay, kay, kay atomcuya ne yaptığımı gördün. Bak! Bana karşı gelen, benim kurallarıma aykırı davranan yolcunun başına neler geldiğini gördünüz. O yüzden buranın patronu benim. Sahne benim, ben ne dersem o olur. Kes sesini! Bir de bu derdim var. Merhaba, Ben Jülide.
Merhaba. Ben de Karun.
Karun mu?
Hmm. Ailem Karun kadar zengin olduğu için benim de adımı Karun koymuşlar.
Zengin, Karun kadar.
Ya işte böyle Mehmetciğim. Yani koskoca cici babamızın on numara yeğeni varmış da haberimiz yok. Getirdim yani, otursunlar eskileri anlatsınlar. <laughs> Biraz böyle ne yapayım artık yani.
Ay ne iyi niyetinize geldiniz Kurtuluş Bey. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Mehveş Hanım. Aslında hiç gelmeyecektim. Bizim Deutschland'da benim çok iş var. Ama aman dedim ya, holdingidir, parasıdır falan bıraktım, geldim.
Benim üç aylık ömrüm kalmış. O yüzden dedim şimdi parasını marasını boş ver. Geleyim şurada dünya gözüyle son kez bir dayıcığımı göreyim istedim.
Ay çok üzüldüm Kurtuluş Bey. Geçmiş olsun.
Ee, ne yapacaksın takdiri ilahi?
Huhu! Ben geldim. Merhaba familya. Ben yukarıdayım. Zaten hep yukarıdayım. <laughs>
Bu da bizim baldız. Baldız baldan tatlıdır derler ya. Bizimki biraz turşu. <laughs>
Taş gibi.
Efendim?
Ee, zemin ediyorum şimdi genç bayan kendisi e, çıplak ayaklarıyla yürüyerek geldiği için dedim zemine basarsa bobrekler falan üşümesin maazallah maksadıyla taş zemine çıplak ayağıyla basmasın diye şey yaptım.
Ama ne farkı o ya? Bir şey olmaz, ne olacak?
Doktor bey benim karımın nesi var kurban olayım sana bana bir şey söyle. Ekrana bak bana bir şey söyle. Şuradan gel bak izle. Burada seksen dört doksan yedi tarzı rakamlar var. Yaşayacak mı?
Ah, ah, nesi yok ki? Evet, yaşayacak. Zaten bu kadar nasıl yaşamış? Tıp dünyası olarak biz ona şaşıyoruz.
Ya ne oldu ki nesi var kurban olayım bana güzel bir açıklama yap. Tam olarak anlat şunu. Nesi var Nihal'imin? Onun bünyesi çok sağlamdır. Hiçbir şey olmaz ki ona.
Ya nesi yok ki efendi? Baksana, eli kırık, kolu kırık, kafası çatlak. Efendime söyleyeyim kavacık kemiği delik, e, köprücük akıcı, kaburgalar yoğun.
Anam otobana dönmüş ya kadın.
İşte böyle abuk sabuk saçma sapan şeyler.
<laughs> İt gibi sağlamdır o, hiçbir şey olmaz ona. Onunla birazcık konuşabilir miyim lütfen?
Ama sadece iki dakika.
Zaten üç dakika ne konuşacağım, baygın ya.
Ve hastamı sakın yormayın.
Tamam merak etmeyin.
İşte geldi dayın olacak Genco ve yanında asaletiyle. <laughs>
Dayıcığım!
Yaklaşma! Yaklaşma! Kurtuluş! Uzaktan sev! Herkese hasta olduğu numarasını yedirdin ama ben yemem. Uzak dur!
Genco, Genco ne yapıyorsun adama öyle?
Aman! Hiç önemli değil Asalet Hanım. E, sonuç olarak Genco benim dayımdır, canımdır. Yani bana tokat atsa bile canım yanmaz benim.
Siz onun kusuruna bakmayın. Bizim misafirimizsiniz. Yani hakikaten çok ayıp ediyorsun Genco. Böyle cici bir insana. <laughs>
Ben onun ciğerini bilirim, ciğerini.
Görüyorsun değil mi yani?
Siz bizim misafirimizsiniz. Gönlünüzce oturun lütfen. <laughs>
Aile bağlarına bak. Sapık gibi konuşuyor Genco ya.
Ben gidiyorum zaten. Ha, bana müsaade, bana müsaade. Dükkanda çok işler var. <laughs> Gümrükten hayvanlar gelmiş, onları çekmem lazım. Öyle yani. Oldu. Misafirimiz sana emanet Mehmetciğim.
Tamam.
Aman saygıda kusur etme, gözünü seveyim. Hadi, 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 hadi görüşürüz.
Kolay gelsin hayatım, kolay.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.